İlk kartımızı çekiyorum ve işte karşımızda Dünya kartı. Bu kartın gücünü hisset çünkü Dünya tarot destesinin en tamamlayıcı, en bütünleyici kartıdır. Yolculuğun sonuna gelip ödülünü almak, çabalarının karşılığını görmek, emeğinin semeresini toplamak anlamına gelir. Boğa burcu olarak hayatında genellikle bir şeyi başlatıp sabırla pes etmeden emek verir ve sonunda ödülünü almak istersin. Dünya kartı sana işte tam da bunu vaat ediyor. Şimdi bu kartı senin üç önemli yaşam alanında nasıl yorumlayabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Aşk ve ilişkilerde dünya kartı, aradığın o güvenli limanın, huzurun ve tamamlanmışlığın sinyalini verir. Eğer bir ilişkin varsa ya da birine karşı derin hisler duyuyorsan, aranızdaki bağın güçleneceği, ilişkinin daha sağlam ve yapıcı bir seviyeye ulaşacağı bir gün olabilir. Belki uzun zamandır emek verdiğin bir ilişkinin huzurunu bulacak, belki de hayatına girecek biriyle kendini evinde gibi hissedeceksin. Bekarsan, iç huzurunu bulduğun bir döneme giriyorsun ve bu enerji çevrene ışık saçacak. Kısacası bugün duygusal dünyanda bir döngünün başarıyla tamamlanmasının huzurunu yaşayabilirsin. Paraya ve kariyere gelince dünya kartı büyük bir başarıyı, tamamlanmayı ve meyveleri toplama zamanını işaret eder. Uzun süredir üzerinde çalıştığın bir projede nihayet başarının tadına varabilirsin ya da maddi anlamda bir rahatlama, beklediğin bir ilerleme gündeme gelebilir. Belki bir terfi ya da beklediğin bir ödül kapında olabilir. Boğanın sağlam ve güvenli adımlarının bugün sana somut bir kazanç olarak döneceğini söyleyebilirim. Bugün iş yerinde kendine güvenebilir, yaptıklarının karşılığını almaya hazır hissedebilirsin. Ruhsal ve kişisel gelişim anlamında ise dünya kartı, bir dönemi kapatıp yeni bir sayfa açmak için hazır olduğunun göstergesidir. Uzun zamandır kendi iç yolculuğunda attığın adımların meyvesini alabilir, kendini daha bütünleşmiş, barış içinde ve tamamlanmış hissedebilirsin. Belki bir alışkanlığı geride bırakıyorsun, belki bir iç çatışmanı çözüme kavuşturuyorsun. Bugün Boğa'nın o güvenli limanını kendi içinde bulduğunu fark edeceğin bir gün olabilir. Dünya kartının bu güçlü enerjisini yanında hisset ve unutma. Bugün hayatında tamamlanma ve ödül zamanı. Peki bu enerjiyi daha da güçlendirmek için nerede odaklanmalısın, hangi alanı daha fazla sahiplenmelisin? Şimdi ikinci kartımıza geçelim ve evrenin rehberliğini birlikte dinleyelim. İkinci kartımıza geçmeden önce birinci kartımız olan dünya kartıyla tamamlanma, ödüller ve emeklerin karşılığını alma enerjisinin baskın olduğunu gördük. Şimdi bu muazzam enerjiyi daha da güçlendirmek ve hayatında sağlam temeller kurabilmek için hangi alanda odaklanman gerektiğine bakıyoruz. Şimdi ikinci kartı çekiyorum. Vay canına! Karşımıza çıkan kart İmparator. Şimdi Boğa burcu olarak senin için bu kartın ne anlama geldiğini ve hayatına nasıl yansıyacağını detaylıca birlikte keşfedelim.
İmparator kartı, güç, otorite, disiplin ve düzenin simgesidir. Bu kart sana hayatında sağlam bir yapı kurman, kendi sınırlarını netleştirmen ve kontrolü eline alman gerektiğini hatırlatıyor. Evren sana diyor ki, elde ettiğin başarılardan sonra şimdi onlara sahip çıkma, yön verme ve liderliğini gösterme zamanı. Hayatındaki her alanda, özellikle de Boğa burcu olarak doğuştan sahip olduğun pratiklik ve kararlılık gücünü artık daha görünür ve etkin şekilde kullanmalısın. Öncelikle aşk ve ilişkiler açısından baktığımızda, İmparator kartı ilişkilerde duygusal istikrar, güven ve netlik getiriyor. Eğer mevcut bir ilişkindeysen, bu kart sana ilişkinin temel taşlarını gözden geçirmeni öneriyor. Belki de partnerinle arandaki sınırları netleştirmen gereken bir dönemdesin. Belki de bazı konularda kontrollü olmak ve ilişkinin gidişatında söz sahibi olmak istiyorsun. Boğa burcu olarak sana huzur ve güven veren ilişkiler ön planda olur. İşte bu süreçte karşındakine sadakatle yaklaşırken aynı zamanda kendi ihtiyaçlarını da net bir şekilde dile getirmelisin. Eğer yalnızsan bu kart sana kendi değerinin ve sınırlarının farkında olmanı, önce kendine bir düzen kurmanı ve ancak sonra hayatına birini dahil etmeni öneriyor. Kısacası aşk hayatında sağlam bir temel atmak, duygusal anlamda güçlü durmak ve ilişkide liderliği ele almak bu dönemin ana teması olacak. Para, finans ve kariyer alanında ise İmparator kartı sana gerçek anlamda yöneticilik enerjisini getiriyor. Kariyerinde ya da finansal planlarında disiplinli, analitik ve sabırlı olman çok önemli. Şu an sahip olduğun başarıları korumak ve daha da büyütmek için sistemli ve organize hareket etmelisin. Belki de bir işin başına geçmek, kendi işini kurmak ya da sorumluluk almak için doğru bir zamandasın. Para konularında ise sağlam adımlar atmak, risklerden ziyade güvendiğin alanlara yatırım yapmak senin için çok daha verimli olacak. Boğa burcu olarak zaten riskten hoşlanmazsın. Bu nedenle İmparator sana planlı ve uzun vadeli hareket etmeyi öneriyor. Bugün atacağın pratik adımlar yakın gelecekte sana çok daha büyük bir maddi güvenlik sağlayabilir. Örneğin elindeki birikimi değerlendirmek, bir yatırım planı yapmak ya da iş yerinde liderliği üstlenmek gibi somut adımlar atabilirsin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından İmparator kartı çok güçlü bir çağrı getiriyor. Kendi hayatının düzenini kurmak, sorumluluğunu almak ve içsel otoriteni güçlendirmek tam da bu dönemin ruhuna uygun. Boğa burcunun o pratik ve sabırlı doğası ile şimdi kişisel sınırlarını belirleyip hayatında neye izin verdiğini ve neyi istemediğini açıkça ortaya koyabilirsin. Belki uzun süredir ertelediğin disiplinli bir yaşam tarzına adım atmak, kendine yeni bir rutin oluşturmak ya da içsel motivasyonunu güçlendirmek bu dönemde çok faydalı olacak. Meditasyon, günlük tutmak ya da belirli bir hedefe odaklanıp sabırla ilerlemek ruhsal olarak da seni daha güçlü kılacak. Bu kart sana kendi iç gücüne güvenmeni ve yönetim becerilerini dış dünyada olduğu kadar iç dünyanda da kullanmanı öneriyor.
Dünya kartının sunduğu tamamlanma ve ödül enerjisiyle İmparator kartının disiplinli ve liderlik eden enerjisi birleştiğinde şimdi senin için büyük bir dönüm noktası başlıyor. Artık sahip olduklarını koruyup düzenini oluşturmak, hayatının kontrolünü tam anlamıyla eline almak ve ileriye dönük sağlam adımlar atmak için evren sana destek veriyor. Boğa burcunun güvenlik arayışı, kararlılığı ve inatçı yapısıyla şimdi hem ilişkilerinde hem kariyerinde hem de iç dünyanda kalıcı bir güçlenme yaşayabilirsin. Her şeyin temeli sağlam, sınırları net ve tamamen senin kurallarına göre olacak. Şimdi bu güçlü temelleri attıktan sonra üçüncü kartımıza geçeceğiz. Günün rehberliğinde hangi yeni kapılar açılacak, yıldızlar sana hangi mesajı getirecek, bunu birlikte göreceğiz. Hazırsan şimdi üçüncü kartımızı çekmeye hazırlanıyoruz ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Yıldız. Gerçekten de bu andaki enerji seni çok özel bir rehberlikle buluşturuyor. Yıldız kartı sana umut, ilham ve yeni bir perspektif getiriyor. İçsel bir huzur ve tazelenme vaat ediyor. Bu kart sana şunu söylüyor. Bugün ne yaşarsan yaşa, bir ışık hep senin için yanıyor. Yolun zaman zaman karanlık görünse de senin için aydınlık bir yol var ve onu takip edebilirsin. Şimdi ikinci kartımız olan İmparator'un disiplin, kararlılık ve düzen enerjisine yıldız kartı nasıl bir çözüm sunuyor? Bunu üç alanda ele alacağım. Öncelikle aşk ve ilişkilerden başlayalım. Yıldız kartı sana ilişkilerinde daha umutlu ve iyimser olmanı söylüyor. Belki son dönemde sabit fikirlerin ve güvenlik ihtiyacın nedeniyle kalbini korumaya aldın, iletişimde geri durdun. Ancak yıldız yeni bir sayfa açmak için cesaret veriyor. Eski kırgınlıkları geride bırak, affetmeyi dene, şefkatli ve açık ol. Partnerinle daha derin bir bağ kurmak için hassasiyet göster. Eğer hayatında yeni biri varsa geçmişin gölgesinden çıkıp kalbini yeni deneyimlere aç. Duygularını paylaşmaktan korkma çünkü samimiyetle hareket ettiğinde gerçek sevgiyi bulabilirsin. Sabırlı ve kararlı ol ama değişime de direnç gösterme. Bugün şunu yap. Bir adım at, duygularını ifade et, gönlünü aç ve yeni umutlara izin ver. Para, finans ve kariyer konularına geldiğimizde yıldız kartı sana vizyonunu genişletmeni söylüyor. İmparatorun iş hayatındaki disiplinine yıldız ilhamı ekleniyor. Sıradanın dışına çık, yaratıcı fikirlerine kulak ver, yeni projelere açık ol. Finansal anlamda kendine güvenerek adım at. Fırsatların önünde inatçılıkla direnmek yerine yeni gelişmelere açık ol. Şunu yap, bugün bir hayalini somutlaştıracak küçük bir adım at. Mevcut düzenini korurken iş ve para konularında ilham veren bir yeniliğe yer aç. Şundan kaçın, eskiye takılıp kalmak, sadece güvenli olanı seçmek. Cesaret göster ve vizyonunu büyüt. Hayallerini gerçek yapmak için harekete geç.
Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise yıldız kartı sana umut ve içsel huzur öneriyor. Belki son dönemde fazla sorumluluk, aşırı kontrol ihtiyacı seni yordu. Bugün kendi iç sesini dinle, meditasyon yap, hayallerini yaz. İçsel rehberliğine güven. Şunu yap, kendine vakit ayır, doğada yürüyüşe çık, minnettarlık pratiği uygula. Şundan kaçın. Negatif düşüncelere kapılmak, umutsuzluğa düşmek. Boğa burcu olarak güvenlik senin için önemli. Ama bu kart diyor ki kendine güvenerek yeniliklere de açık olmalısın. Kararlılığınla birlikte esneklik göster, umut taşımaktan vazgeçme. Günün ikinci kartı olan İmparator ise odaklanman gereken alanlarda kararlılığını ve sağlam duruşunu öne çıkarıyor. Özellikle aşk ve ilişkilerde sınırlarını çizmek, karşındakiyle açık ve net olmak sana güç getirecek. Para ve kariyer alanında ise disiplinli, düzenli ve planlı olmak bugünkü başarının anahtarı. Koşullar ne olursa olsun kontrolü elinde tutabilen sabırlı ve stratejik yaklaşımın öne çıkıyor. Kişisel gelişim açısından ise hayatının sorumluluğunu almaktan çekinmediğin, kendi değerlerine sahip çıktığın bir gün geçiriyorsun. İmparator kartı, güvenlik ve istikrar arayışının bugün sana rehberlik ettiğini gösteriyor. Ve son kartımız olan Yıldız ise bu tamamlanma ve sağlamlık enerjisinin üstüne umut ve ilham ekliyor. Yıldız kartı özellikle aşk hayatında taze umutlar, şifalanma ve yeni başlangıçlar getiriyor. Belki bir süredir ilişkilerde yaşanan gerginlikler yerini daha huzurlu ve umut dolu bir atmosfere bırakıyor. Para ve kariyer yolculuğunda ise yeni fırsatlar, parlak fikirler ve geleceğe dair olumlu beklentiler ön planda. Kişisel gelişimde ise içsel ışığını daha parlak hissediyorsun ve evrenle uyum içinde olmanın getirdiği huzuru yaşıyorsun. Yani yıldız kartı bugün sana umut etmeyi, hayal kurmayı ve içindeki ışığı yeniden hatırlamayı fısıldıyor. Günün genel enerjisine baktığımızda sevgili boğalar, bugün hem tamamlanmayı hem de yeni umutları bir arada yaşayacağınız özel bir gün. Aşk hayatınızda huzur ve güven ön planda olacak. İş alanında disiplinli adımlarınızın meyvesini alırken kişisel olarak ise içsel bir rahatlama ve gelecek için taze umutlar sizi bekliyor. Tüm bu süreçte sabrınız, kararlılığınız ve güvenliğe verdiğiniz önem size rehberlik edecek. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, bu enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara en çok hangi alanın size dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu yazmayı unutmayın. Hem enerjiyi birlikte yükseltmiş oluruz hem de sizin hikayenizi merakla okurum. Yarın ise çok daha farklı bir enerjiyle Boğa burcunun hayatında yeni kapıların aralandığı bir sürece birlikte bakacağız. Özellikle beklenmedik gelişmelerin ve sürpriz fırsatların öne çıktığı bir açılım bizi bekliyor olacak. Kaçırmamak için takipte kalın. Kendinize güzel bakın. Her zaman olduğu gibi sevgiyle ve umutla kalın. Yarın yeni bir rehberlikte